Selamlar, saygılar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şükür ben de iyiyim. Modum biraz tıkırında, yerinde değil ama açıkladıkça anlayacaksınızdır. Bu video herhangi bir şekilde davalık edilmeme, şikayet birileri tarafından şikayet edilmeme sebep dahi olsa ben bu videoyu açık sözlülükle gerçek nedir, ne değildir, dinleyenler olursa anlayacaktır, dinlemeyenler de olursa canları sağ olsun, arşivde kalsın, bir yerlerde bu videolar kalacak ve günün birinde lazım olursa birileri tarafından izlenebilir diyorum. Şimdi açıklama sebebimin tarihini ve neden bunu söylüyorum tek tek sizlere anlatacağım. Şimdi tarihlerimiz 2 Ağustos, 8. ayın 2'si 2025. 2 Ağustos Cumartesi gece saatlerimiz 3.30 gösteriyor şu anda. Neden bu saatlerdeyim? Çünkü gündüzleri Kahramanmaraş o kadar çok sıcak ki hem hayvanlar sıcak olduğu dakikalarda çağırdığım zaman gelmiyor. Yollarda aşırı derecede bir yoğunluk var ve bu yoğunluğun üzerinde de bir yerlere ulaşamıyorsunuz. Ulaşamadığınız gibi aşırı derecede bir strese giriyorum. Yani anksiyetem azıyor. İnsanların o şekilde yollarda saçma sapan bir şekilde gidememesi, gitmemesi, yolların tıkanması, şunlar bunlar derken birçok dış faktör olduğundan kaynaklı benim biraz modum vesaire düşüyor. Yani hayvanlara gitmeye çalışıyorsunuz, gidiyorsunuz, hayvanlar gelmiyor çünkü hava sıcak. Hiçbir hayvanı çıkarasım gelmiyor, çağırasım gelmiyor çünkü o da günah. Yani yerin sıcaklığı nereden baksanız 20-25 derecelere kadar geliyor. Yumurta kırsanız pişer. Tepemdeki sıcak 40 derece, aracın içerisinden çıkıyorum. Siz öyle düşünün. Yani ben de insanım, benim de kaldıramadığım sıcaklar maalesef ki başka insanlarda, diğer insanlarda olduğu gibi bende de var. Dostlarım, burası benim kedilerin yaşam alanı, yaşadığı yer. Zor durumda, şehir içinde, trafik kazası, barınakta kısırlaştırdığım vesaire birçok hayvanın da kaldığı bir yerdir. Burasının bu sebeple olması, öncesinde burayı bulduğumda, keşfettiğimde, yani ben diyordum hani nereleri besleme alanı yapabilirim dediğimde buralar hani şehirden uzak, uygun nere varsa oraları araştırdım. Ki burası da gelmeden önce bile buralarda kedi vardı. Buranın çevresinden gelen kediler vesaire. Buralarda uygun durumdan dolayı herhalde burada çokça kez fazla yaşıyorlardı. Dedim o zaman buradaki kedileri toplayalım, kısırlaştıralım. Çok şükür topladım, kısırlaştırdık. Hani çevreden gelenler oldu. Sonradan trafik kazalı tedavi ettiğim vesaire olanları da kısırlaştıraraktan bıraktım. Mama istasyonları kurdum. Su bulacakları yerleri mevcuttu. Kedileri de tembelleştirmemek için hani bir arayışta olsunlar. Zaten mamalara giderken, şuraya buraya giderken mesafe kat edeceklerdi zaten hayvanlar. Yani bunu da gidip bulmalarına herhangi bir sakınca yoktu. Totalde 6 tane mama istasyonu kurdum. Her biri de 10'ar kiloluk olmak üzere. Bu o mama istasyonlarımız haftada 2 gün dolar, bir günü tavuk etiyle hayvanlarımızı burada besleyerek yaşamlarına devam etmesini sağlıyorum tabii ki. Ama bunun istinaden dışında diğer insanlar da gelip yemeğini, ekmeğini, yemek artığını, mamasını, etini, tavuğunu ne varsa bırakıp hayvanların beslenmeleri, Ve hayvanların hayatları devam edebilecek imkanları onlara da sağlıyordu. Onların da ellerine kollarına sağlık demekten başka güzel bir nacizane bir onların gönüllerinde. Oğlum öyle bir korkutuyorsun ki çocuğum. Orada ben de diyorum ki kediye ne oldu orada bir kendi etrafında dönüyor. Brandayla oynuyor eşşoğlu eşek. O insanların da o şekilde gönüllerini okşamak istediğim için bu şekilde teşekkürlerimi iletiyordum. Ta ki Deniz Balıkçı'nın belli bir yerden sonra o biraz böyle hayvanların çoklu olduğu yerlerde, hayvanların bir arada bulunduğu ortamları seviyor. Bunlar köpek alanlarım olsun, kedi alanlarım olsun. Bunlara çokça kez gitmeyi seviyor. Keşke kendisi de hayvansever olarak bunu yapmış olsaydı. İşte aynı zamanda hem kedi hem köpekler için de yaşam alanları oluşturulması için vesaire bir şeyler yapmış olsaydı. Ben de git helal olsun bak bunu yapmış. Ben de böyle böyle kendi düşüncelerimde ekleyerek daha güzel ne yapabilirim düşüncesiyle hayvanlara fayda sağlamak için bir şekilde üretip çabalayıp bir şeyler yapmış olsaydım. Ama tam tersindeyiz. Bakın burada mangal ocakları var. Birazdan göstereceğim. Bu mangal ocaklarının arkasında 5 tane sağlam yerinde duran istasyonlar var. Bıraktıran, bırakın diye vesile olan kişi, yani şunu neden yapmıyorsun? Bak o mama istasyonlarını her birileri mama bıraktığında ben teşekkür ediyorum. Filanca falanca bıraktı da diyebilen bir insanım. Ağzım yamulmuyor. Oğlum bacağımı çekiyorum, sonra geliyorsun bana pati atıyor. Bak şu görüntü sizce ne kadar uygun ya? Yani şu görüntüden mutlu olabilecek ya da işte hayvanlar iyi besleniyor diyebilecek kadar gerçekten iyi düşünebiliyor musunuz? Bu hayvan çıktı. Çıktığında ne oldu? Hop, yeri görüyor musun? Sizin bağışlarınızın bu şekilde hayvanların midesine değil de yerlerde ziyan olmasını ister misiniz? Ben şunu söyleyeyim ki kimse istemez. Bak bu hayvanlar için madem bırakıldıysa neden ziyan olacak şekilde bırakılıyor? Sonrasında bakın ben bunu yine söylüyorum, yine söylüyorum. Şu ambalaj artıklarını görüyor musunuz? Bunları ben ayrı bir gün toplayacağım. Onun için de bir video çekeceğim. Kalsın arşivde. Ya bugün izlenmez, yarın izlenmez. Birileri tarafından muhakkak bir gün izlenir. Köpek mamaları normalde burada hiç olmazdı. Bu kadın buraya besleme yaptı yapalı. Köpeklerin hepsi içeride geziyor. Bunun gezmesinden normalde bu köpekler hep dışarıda takılırdı. Gelmezlerdi hiçbir zaman içeri. Ve bu köpekler geliyor. Hatta bazı kedilerimi dahi arasına alıp öldürmüşlüğü olmuştu. Bunu da açık bir şekilde söyledik. Devam edelim.
Oranın mamaları döküldü değil mi? Bak oradaki ambalaj artığına bakar mısın? Bak yine mama. Yine mama poşetleri. Şimdi bunu yaparaktan buraya falanca filanca kişi geliyor, ne diyor? Ya burada iyi güzel hayvanlar var. Kim bakıyor buna? Bedirhan. Ya Bedirhan burada şunu yapmış. Bak mamalarını bırakıyor. Çöplerini buraya atıyor. Falanca filanca kurumun yüksek yetkilileri bunu gördüğü zaman ne oluyor? Suçlusu ben oluyorum. Bazıları nedense o zaman konuşası gelmiyor. Sonra bir diğeri diyor ki hayvanlar burada su içemiyor. Su bulamıyor. Yerini de göstersem, söylesem de maalesef değişmiyor. Bak şu suyu görüyor musun? Bak burayı ne hale getirmiş. Yani hani su tasarruf etmemiz gerekiyor. Sularımızı boşa akıtmamamız gerekiyor. Söyleniliyor. Kendisi de Instagram'da bunun paylaşımlarını da yapar. Ama maalesef ki hayvanlar faydalansın diye bunu bu şekilde yapıyor. Hani siz hem doğa sever hem bazı şeyleri savunmanız gerektiğini söyleyen insanlarsınız ya. Bak. Çok güzel. Bravo. Bak daha nerede var mama? Görüyor musun? Her taraf. Nerede vardı? Bir çeşme daha vardı. Bak bu kadar, şu kadar kediyi daha bunun onda biri diyebiliriz bu arada. Onda biri bu. Hatta onda yarısı da olabilir. Kısırlaştırıp emek eden yalan yok. Hepsinin açık açık ortada şeyi var. Videosu var, görüntüsü var. Yani bununla alakalı birileri yalan söylüyorsun derse ben onların videosunu açar, tek tek de paylaşır, tekrar da gösterebilirim. Hiç sıkıntı değil. Ukala değilim. Bencil bir insan değilim. Egoist bir insan hiç değilim. Ama ve lakin birileri bu zamana kadar kurduğum sistemi sanki hiç yokmuş gibi başkalarına empoze edip, oğlum beni korkutuyorsunuz ya. Baksana şunların bir koşuşu var. Bir oraya bir buraya. Empoze edip hiçbir şey yapılmıyormuş. Tek kendisi mücadele ediyormuş gibi tavırlara sokuyor. O. Sonra bak ziyanı görüyor musun? Hani su olaraktan tasarruf olmamız gerekiyor. Tamam hayvanlar yine içsin. Bununla hiçbir şekilde asla kötü bir şey demiyorum. Ama ve lakin hani derneksiniz, her gönderinin altına hem ilan açarken hem story paylaşırken bir kahve parası desteklerle yaşatıyoruz şu bu diyorsunuz ya. Yapsanıza bunun gibi mantıklı düzgün bir şeyler. Ya yapsana Allah'ını seversen sen de buraya düzgün hani şu hayvanlar içinde içilebilir. Light.
Eşşoğlu eşekler. Orada ya annelerini emiyorlar. Bana da hav hav diyorlar. Hadi şuraya düzgün bir su istasyonu yaptırsana. Ha şunun da aklını da vereyim. Bunu izlersen de yine bu bilgimi de kullanabilirsin. Bundan yana asla da gücenmem. Bir tane şamandıralı su kabı alıyorsun. İnternette Trendyol'da hepsi burada da ya da çiftlik market vardı. Google'dan yazarsanız çıkar. Oradan gidip 300-350 TL değerinde bir tane şamandıralı azaldıkça dolan bir su kabı alıyorsun. Sonra bir tane sucuya gidiyorsun. Diyorsun ki ben bunu böyle böyle yapmak istiyorum. Nasıl yapabilirim diye soruyorsun. Hatta sucunun makinesi vesaire de varsa sana o sistemi gelir yapar. Belki hayrına da yapar. Belki para karşılığında da yapar. Bilmiyorum. O şekilde de kullanaraktan da şurada gelip herhangi bir musluğa ya da çeşmenin kenarına ya da yerden giden su borusunu bir yerden vanasının suyunu kesersin. Su akmaz. Sen de ona bağlantı yaparsın. Hayvanlar da git. Al sana güzel bir proje. Hatta bunu şey gibi yap. Her tarafta reklamını da ver. Bunu yaptığın için mutlu olurum. Ama senin buradaki bu kadar o istasyonların her ocağın arkasında öncesinde 6 istasyon, sonrasında bir tanesi de çalındığı için 5 istasyon kalan bir yerde bunu yapmışım, bunu halletmişim ve bütün ocakların arkasında da vardır. Gidip tek tek de bakabilirsiniz. Kimin bağışladığına dair de hayvanlarına kadar fotoğrafları vesaire var. Hani git bak görürsün istasyon var. Şimdi sen mamayı arabadan kaldırıp oraya öyle dökebiliyor isen eğer, o istasyonun içine dökmüyorsan eğer ve hayvanların düzenini de burada şaşırtıyorsan ve yetmeyip de aynı zamanda etrafa sen mama poşetlerini ve ambalaj artıklarını atıyorsan, kusura bakma, seni burada bu videoda ve bu söylediklerimde yerin dibine gömerim. Çünkü sen bu kadar sistemin içine gelip böyle sıçıyorsan sanki bir bok varmış gibi. Sorun sende kardeşim, bende değil. Sana ben binlerce kez anlattım. Binlerce kez bir şeyleri söyledim. Bunu yapmayın, şunu etmeyin. Bakın ben buralarda böyle şeyler yaptım. Siz böyle yaparsanız bu hayvanların bile düzeni bozulur. Bir şeyler yanlış gider ve birileri zaten bu hayvanlar üzerinden öldürmeyi hedefliyor. Bu hayvanları da resmen hapis hayatı yaşatırsın dediğimde anlamıyorlar birader. Yok. Beyin basmıyor. Bak. Al. Al. Şimdi senin bu şekilde bu konserveyi böyle bırakman gerçekten de hayvansever olduğunu, medyatik hayvansever olduğunu buradan da belli. Al. Bunun ağzını şu şekilde yapıp koyamıyorsun. Şu şekilde. Bak bunların hepsinin artığı bu kadınlar.
Sonra gelecek diyecek bu videodan da alıntı yaparsın falan, dersin ki bana iftira atmışsın şöyle böyle seni dava edeceğim edeceğim cartçut dersen hiç sıkıntı değil, edebilirsin. Ben hepsini tekrardan bu videoyu açar gösteririm herkese. Bak bunu yaptı, bunu yaptı, ben de bundan dolayı eleştirdim diye. Benim kimseden gücenecek vesaire bir şey yapacak halim veyahut da bir başkalarının üzerinden prim kasacak gibi bir zihniyetim de yok. Çok şükür öyle bir namussuzluk ve şerefsizlik şeyine hiçbir zaman bürünmedim. Bürünmek istesem bile midem o anki düşünceyi bile kaldırmaz. Yapamam. Öyle bir şerefsizliğim de çok şükür yoktur. Beni ailem de öyle yetiştirmedi. Başkaları kanı bozukluğunu başka bir şekilde örterekten söyleyebiliyor ama ben söyleyemiyorum. Kusura bakmasın kimse. Benim alnıma, şakağıma silah bile dayasalar yapmadığım şeyi başka insanlara sırf prim için yapmam. Zaten bugüne kadar da prim üzerinden de kazandığım hiçbir şey olmadı. Primi de o kadar abartı şekilde başkaları üzerinden de yapmadım. Çünkü neden? Ben icraat yaptım, yaptığımı videoladım, videoladığımı gösterdim, gösterdiğimi de ben yaptım dedim ve bunun üzerinden bir şey yaptıysam yaptım. Asla sağından solundan farklı bir şeyin üzerinden bunu yapmış değilim efendim. Diğer alana yayılmıyorum. Şuralarda boy boy fotoğraf, video, hikaye paylaşıyorsun. Lan bir Allah'ın kulu da demiyor ki ya arkadaş bak şu ocağın arkasında mama istasyonu var. Niye oraya bırakmıyorsunuz? Eşşoğlu eşekler. Hayvanlar su içsin, içmesin demiyoruz. Burada aynı şekilde ziyan. Yani bir düzen yok. Bir şey var ama düzen yok. Yani düzen sevmiyor herhalde. Ya düzen oluşturayım diye bir şekilde bir çırpınışlığı ya da bir ne derler bu duruma, bir gayreti yok. Anca kedi sen şunu yap, sen şunu yap, sen şunu yap, sen şunu yap. Sen ne yapıyorsun peki? Vallahi ben de o kadar akıl fikri var. Ben insanlara o kadar iş görmüyorum ya da emir vermiyorum. Bak. Görüyor musun? Bana insanlar bağış gönderdiği zaman gelip bunların içerisine bırakıyorum. Bazı güzel insanlarla da buraya gelip etrafı gösteriyorum. Bak bunu bunu yapmaları lazım vesaire vesaire başkaları diye. Yapın. Hiçbir yerde diyorum sorun olmaz. Bak gelen hayvana bak. Yalan yok. Aha gösteriyorum bak. Bak. Görüyor musun kirpiyi? Hayvan gelip buradan bile, kirpi bile buradan geliyor mama yiyor. Düzen düzen. Bu hayvanlara düzeni kurmazsak zorluk çekersiniz. Günübirlik her yere gitmek zorunda kalırsınız. Ama düzen oluşturduğunuz zaman, bakın yine söylüyorum. Düzen oluşturduğunuz zaman ne olur? Zamandan tasarruf edersiniz. Aynı anda her yere yetişirsiniz. Bir sıkıntı, bir sorun olduğu zaman her yere aynı anda yetebilme şansınız olur. Hayvanlar bir noktadan beslenirler, ihtiyaçlarını giderirler. Bir sorun olduğunda zaten o hayvanları genellikle o çözüm sağlamış olduğunuz yerlerin etrafında görürsünüz.
Kimse bunu istemiyor. Herkes diyor ki ben halen atıyorum 45 yaşındayım, 50 yaşındayım. Her zaman bu 50 yaşımda devam edeceğim. Kusura bakmayın da avucunuzu yalarsınız. Bu hayatta kimse 50 yaşında sabit kalmadı. Bu hayatta kimse aynı sağlıkla, aynı sıhhatle bu yola devam etmedi. O yüzden ben dedim ki ne, ben 22'imde böyleysem, 27'imde bu durumu yapamaz isem, hani gücümden kuvvetimden düşme durumum da var çünkü %100 bir sağlık garantim yok. Durum çok kötü bir hale gidebilir. Ben de ondan dolayı bazı şeyleri hep sisteme döktüm, sistemle yaptım. Bunu da yapmayan bu Deniz Balıkçı Hayvansever Dernek Başkanı. Bu sistem üzerinden o kadar fotoğraf, videolarla prim yaptım. Hayvanların karnı doydu diyemem. Çünkü bu hayvanlar hiçbir zaman açlık çekmedi çok şükür. Bu hayvanlar kıtlık yaşamadı. Yine sizlerin sayesinde. Bu hayvanlar susuzluk yaşamadı. Elimden gelen çabayla, elimde olan bir şeyleri yaparak bunu sağladım. Bu hayvanlar bu kadar sorunu yaşamazken sanki bir sorun varmış da kendi bu sorunla uğraşıyormuş gibi şey yapması gerçekten benim zoruma gidiyor. Ben bu etrafta hiçbir şekilde benim mama poşetlerimi, ambalaj artıklarımı göremezsiniz. Çünkü ben torlarım, toplarım, muhakkak temizlerim. Ama bakar mısın ya? Kafamı nereye çevirsem, nereye baksam bir yerde ambalaj artığı, bir yerde pislik, bir yerde çöp, bir yerde şu bu. Ya arkadaşlar yani ben mi çok yanlış yapıyorum? Yoksa benim prim kasmak için sırf bir şeyleri alet mi, bir şeyleri ederek aa işte buralar ölmüş, hayvanlar ölmüş, bitmiş vesaire vesaire mi demem gerek? Ya da iki tane kedi göstereceğim bak gözünün önünde. Bak bir bu kediye bakın. Bir bu kediye bakın. Bir de şu kediye bakın. Bak bu kedinin eşşoğlu eşeğin bunun yavruları var. Ne oldu? Yavruları öldü. Bakmadı. Bak görüyor musun hayvan memelerini? Süt dolu. Al. Şimdi o da aynı yerde yaşıyor, bu da aynı yerde yaşıyor. Bu kedi sonradan geldi. Ya ben şey mi dedim? Aa işte buna bakmayayım, tekmeye vurayım gitsin. Yok. Öyle bir şey mi olmadı? Bu da faydalanıyor, o da faydalanıyor. Ya al başka bir kedi var. Al. Bak bu da var. Bak bu da var. Var mı bir kıtlıkları? Şimdi sen bu kadar hayvanın içerisinden bunu gösterirsen kıtlık var diye, bu primdir. Bak göster bunu. Göster bunu. Bak göster onu. Bak şuna bak. Şuna bak. Şuna bak. Bak şuna bak. Hangi kediydi ya? Testisleri siyah olan bir kedi vardı. Ha şu. Lan şunun üzerinden bile o kadar prim yaptım ya.
Yani şunun üzerinden bile prim yaptın. Ya işte kedime benziyordu, şurada, burada vesairede, sana alırım bir gün şöyle böyle. Al. Al yani ben evimde bile şu ailemle yaşamama rağmen evimde 5 tane kedi var. Ben bakıyorum, sen bakamayacaksın. Al. Niye oynuyorsun yani? Sağda solda. Sırf alayım mı almayayım mı şöyle böyle. Şimdi bu hayvanın yavruları öldü. Bu hayvan kendi durumu stresli şeyini atlattıktan sonra bu hayvanı kısırlaştırmaya götüreceğim. Sabahın belki köründe geleceğim. Sırf bunu aramak için tutacağım, arayacağım vesaire. Ya emek et. Her şeyin üzerinden bir şeyleri prim kasmayı biliyor. Bak, bakın yani buranın onda birindeyim şu an. Onda diğer 9 kısmını daha size göstermedim. Yani burayla kafayı bozdu. Yani yazıklar olsun benim sana dökmüş olduğum dillere. Yazıklar olsun benim sana anlattığım, güzellikte söylediğim insan gibi bir lafı 50 kere 100 kere söylememe. Gerçekten de yazıklar olsun. Şuradan çıkıp yürüyerek gelse lan yine yazıklar olsun. Yüzüne değil yere tükürürüm. Hatta direkt yere değil de gider ağacın dibine tükürürüm, belki toprak faydalanır. Yani kirpi bile gidip oradan yemek yemeyi biliyor. Kedi bile gidip oradan yemek yemeyi biliyor. Ama senin de gelip bak sadece şu görüntüde fotoğraf çekilip video paylaşma hiç bitmiyor birader. Sistem desen yok. Düzen desen yok. Bir yerde sorunu çözme desen yok. Anca sorun konuşuyoruz. Anca. Anca prim. Anca. Sonra ben bir şey deyince vah yavrum, tüh yavrum, tüh yavrum. Eleştiriye açık olacaksınız. Beni sizler bile eleştirebilirsiniz diyorum. Beni sizler bile telefon numaramdan arayarak Bedirhan Bey, bu durumdan dolayı biraz ufak bir eksiğinizi gördüm. Şu durumdan dolayı ufak bir yanlışınızı gördüm diyerek konuşabilirsiniz. Ben konuşamazsınız demiyorum. Ben her şeyi açayım ama insani bir şekilde konuşmalarınızı daha çok açayım. Baksana ya. Bak her yer çöp.